Merhabalar, ben Remax Target ofisinden Dilara Efe. Bir mülkü satın almaya karar verdiğinizde aklınızda birçok soru işaretleri oluyor biliyorum. Bu soru işaretlerine cevap olabilmek ve sizleri en doğru şekilde yönlendirebilmek adına ofisimizle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimizde aklınıza gelebilecek bütün sorunları cevaplıyoruz, bir yol haritası çizmiş oluyoruz. Bir mülkü satın almaya karar verdiğiniz takdirde karşılaşabileceğiniz ilk sorunlardan bir tanesi bütçe ve finansman durumu. Eğer satın almak istediğiniz mülk için kredi kullanmak istiyorsanız güncel faiz oranları ve geri ödeme planları nasıl? Bunları öğrenmek sizin en doğal hakkınız. Gelin bu süreçlerde nasıl yardım alabileceğinizden birazcık bahsedelim. Bizler gayrimenkul danışmanları olarak irtibatta olduğumuz bankalar ile görüşüp güncel faiz oranlarını sizler için talep ediyoruz. Bu oranlara istinaden bütçenize en uygun olacak geri ödeme planlarını sizler için çıkartıyoruz. Sonrasında da bankalar ile irtibata geçip gerekli bütün evraklarının toparlanma süreçlerinde sizlere tekrardan destek oluyoruz. Satın almak istediğiniz mülke bazı koşullarda kredi pek çıkmayabilir. Böyle bir durumda ne yapabilirsiniz? Elinizde farklı materyaller var ise bunları değerlendirmeniz gerekebilir. Örneğin takas durumu. Satın almak istediğiniz mülk takası açık ise araç veyahut da taşınmaz takasını karşı tarafa teklif edebilirsiniz. Bizler gayrimenkul danışmanları olarak pazarlamaya başlayacağımız mülklerin takas durumlarını mülk sahipleri ile birlikte görüşüp öncesinden değerlendirmiş oluyoruz. Bu durumları daha önceden tespit edebilmek ve hızlı şekilde satın almak istediğiniz mülke karar vermek için bir gayrimenkul danışmanı ile birlikte çalışabilirsiniz. Aklınızdaki diğer endişe verici soruların cevaplarını bulabilmek için bir sonraki videolarımızı takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.